Ay mevzuyu bir öğrenebilsek. Bunlar odaya kapandı, öbürleri de bahçeye çıktı. Hangi birine yetişeceğimi bilmem ki. İnsan bir yerde durur, toplu konuşur canım.
Dinlemeyi ver, çayına bak sen.
Evet. <laughs> Ay çabuk çabuk çabuk. Çabuk ver şu misafir bardaklarını. Bu da bahçeye çıktı, özet geçer şimdi mevzuyu.
E demlenmedi daha.
Bana kalırsa kaçırdı bu kızı, burada saklayacak. Öbür süslü kız da suç ortakları. Halleri hal değil bunlar, bak sana söylüyorum.
Vermedi mi acaba babası kızı?
Dur bakalım anlarız şimdi. Ben şunları uçurayım da.
Kız verilir mi böyle?
Aman zıkkım içsinler. Çay görecek gözlerim var onların. Baksana tutuşmuş hepsi. Zehir versem şerbet niyetinde içerler vallahi.
Ay dur, dur.
Hah. Koy tamam tamam tamam.